Herkese merhabalar. Ben Ezgi Bulut Bozkurt, okul öncesi öğretmeniyim. Kanalıma hoş geldiniz. Diğer videolarda çocuklara ne okuyabiliriz, sınıfta ne kullanabiliriz ya da velilerin okuyabileceği kitaplardan bahsetmiştik. Ama şimdi çoğu öğrencinin, okul öncesi öğretmenliği okuyanların özellikle yoğun talepleri üzerine birazcık yetişkinlerin okuyabileceği şeylerden bahsetmek istiyorum. Çünkü sanırım uzaktan eğitimleriniz de devam ettiği için evde vakitleriniz biraz daha bol eskiye göre. O yüzden bakalım bu süreçte neler okuyabilirsiniz. Birkaç kitap var aklımda, onları size anlatacağım. Sonrasında bu seriyi beğenirseniz devamını da çekebiliriz. İlk kitabım çok sevdiğim Doğan Cüceloğlu'na ait İrfan Erdoğan'la birlikte yazdıkları Öğretmen Olmak. Yani bunu öğretmen olan, olacak olan herkesin bence okuması gerekir diye düşünüyorum. Doğan Cüceloğlu'yla çalıştığım okulda karşılaştık da onun bir seminerini de dinledik. Ve gerçekten çocuklarla ilgili böyle gözleri parlayarak neler anlattığını böyle birebir izlemek çok zevkliydi. Onları gerçekten anladığını görmek, onların böyle yüreğine dokunan bir insan olduğunu görmek, anılarıyla, yaşadıklarıyla, anlattıkları şeylerle çok böyle değerli bir insan olduğunu hissettirmişti bana. Zaten öncesinde kitabını okumuştum ve o şekilde gitmiştim, katılmıştım seminere de. Ve bu kitapta böyle biraz röportaj gibi İrfan Erdoğan'la karşılıklı İstanbul'un belli bölgelerinde buluşuyorlar, oturuyorlar ve öğretmenlikle ilgili işte öğretmenlik nedir, ne yapılması gerekir, derse nasıl hazırlanır, aklınıza gelebilecek pek çok şeyi anılarıyla, kendi yorumlarıyla anlatıyorlar. Bence çok böyle ruhu olan bir kitaptı. O yüzden bu kitabı tavsiye ediyorum. İkinci bahsedeceğim kitaba geçiyorum. Aslında bu bir seri. Bu kadının 20 tane kitabı olduğunu öğrendim. Devamını ben de almak istiyorum çünkü İlkim Öz size bahsedeceğim yazar. Hacettepe psikoloji mezunu. Sadece hani öğretmenlik mezunu yazarlardan değil, daha çok bizim işimiz o pedagojiyi anlamak olduğu için çocuk psikolojisini anlamamız gerekiyor. Onunla ilgili kitaplar da okumamız gerekiyor. İlkim Öz yani o kadar düz, o kadar güzel anlatıyor ki çok somut cümlelerle anlatıyor. Ben bu seriyle nerede karşılaştım diyecek olursanız kayınvalidemin evinde. Yani Erenler'in kitaplığında. Çünkü kayınvalidem de emekli anaokulu öğretmeni. Bunları gördüm ve dedim ki ya bunları alabilir miyiz Eren? Tabii ki dediler. Aldım, getirdim eve, tek tek hepsini okudum. Ya bu kadar faydalanacağımı düşünmüyordum. O zaman işte 3-4 yıl önce rastlıyor bu dönem. Size birazcık kesitler okumak istiyorum. Bu serinin adı Çocuk Olmak. Çocuk Olmak mesela çocukta uyum ve davranış bozuklukları. Bu bir kitap. Çocuğun gelişim dönemleri. Bu diğer bir kitabı. Çocuk ve eğitim.
Hepsini böyle altlarını çize çize okumuştum, notlar çıkarmıştım, unutmuyorum. Çocuk ve aile. Şimdi Çocukta Uyum ve Davranış Bozuklukları kitabından kısa bir yer okumak istiyorum size. Tırnak yeme konusu. Konu konu alıyor böyle, hani kaynağı nedir, ne yapılabilir diye böyle güzel işliyor gerçekten. Tırnak yeme. Bakalım ne demiş. Çocuklarıyla sağlıklı iletişim kurmayan anne babaların çocuklarında ortaya çıkan bu davranış bozukluğu çocuğun gençliğine ve yetişkinliğine kadar gidebilir. Üniversiteye giden ya da evlenip çocuk sahibi olan insanların tırnaklarını yediklerini görünce şaşırıp kalırız. Ancak bu davranış bozukluğuna sahip olan kişilerin kendilerine güven duygularının yetersiz olduğu gözlemlenmektedir. Bu özgüven eksikliğinin temeli çocukluk yıllarında atılmıştır ve tırnak yeme davranışı ile de sinyallerini vermiştir. Bakın biz hani tırnak yeme der geçeriz belki, değil mi? Ya da hani bunun sebebini anlamayız ama burada köküne iniyor gerçekten. Bu yüzden anne babalar çocuklarının bu davranış bozukluğunu kabul etmeli, gerekli çözüm yollarına gitmelidirler. Tırnak yeme davranışı kavganın bol olduğu ailelerin, boşanmış ailelerin çocuklarında sıkça görülmektedir. Ayrıca korkutulan, düşüncelerine saygı duyulmayan, sindirilen, iç dünyalarını yeterince yaşamalarına izin verilmeyen çocuklarda görülmektedir. Gibi devamını alırsanız okursunuz zaten. Yani bir şey olduğu zaman açıp böyle bakmalık bir kitap. Gerçekten konuları çok güzel. Mesela aşırı yemek yeme ya da iştahsızlık diye bir konusu var. İşte uyku sorunları, gece korkuları, yalan söyleme, neden yalan söyler çocuklar ya da bunu engellemek için neler yapabilir, içe dönüklük, bir sürü konuları var. Yani tüm kitapları bu şekilde ve ben İlkim Öz'ü gerçekten çok beğendim ve devamında takip edeceğim. Peki Maria Montessori merak edenler el kaldırsın. Eminim böyle hepinizin okullarda duyduğunuz, ders olarak bazen işlediğiniz, okullara gittiğinizde işte Montessori modeliyle biz eğitiyoruz çocukları dediğiniz diye duyduğunuz yerler oluyordur. Bu benim Çanakkale'deki yüksek lisans maceramda böyle hatim ettiğim, baştan sona okuduğum ve böyle 50-60 sayfalık bir sunum hazırlayıp gidip işte öğrencilere anlattığım bir sunumdu. Sistem Yayıncılık'tan çıkmış bu da. Adı Maria Montessori Yöntemiyle Çocuk Eğitimi Sanatı. İsterseniz içeriğini merak ediyorsanız şöyle size biraz başlıklarından bahsedeyim. Aslında bir cümle yazmışım buraya. Montessori'nin ne diyeyim mottosu olabilir bu. Yani ne demek istiyor? Tek bir cümleye sığdırılmak istenirse şu olabilir. Kendi kendime yapabilmem için bana yardım et. Tam da böyle. Montessori modellemesi budur. Yani çocuk kendi yapacak ama sen orada sadece bir rehbersin. İçerik şöyle arkadaşlar. Yaşam öyküsü, kişiliği, eğitimin tarihsel gelişimi diye bir bölüm var. Montessori eğitimin felsefi temelleri var. Antropolojik temelleri var. Eğitimin kökeni var. Engelli çocuklarda kullanılması var. Bu özel eğitimcilerin de dikkatini çekebilir gibime geliyor.
Günlük yaşam beceri etkinlikleri, duyusal gelişim materyalleri, hani burada boyutlar, renkler, şekiller, bunların algılanması, bunlarla ilgili çok güzel örnekler var. Sınıflarla ilgili güzel örnekler var. Matematik etkinlikleri, dil etkinlikleri, öğrenme etkinlikleri var. Montessori Anaokulu'nda Bir Gün Akışı diye de bir bölümü var. Bence size faydalı olabilecek bir kitap, bir kaynak diye düşünüyorum. Dramacılar, yaratıcı dramacılar, size sesleniyorum. Biliyorum bu alana giren çoğu insanın ilgisi daha çok bu yönde olabiliyor. Tıpkı benim de bir zamanlar olduğu gibi. Çok severdim. Hatta derdim ki okul öncesi öğretmeni olmasam da yaratıcı drama lideri olacağım. İstediğim okullara gideceğim. Ya da böyle bir sanat merkezi gibi bir şey açıp orada sadece yaratıcı drama derslerimi versem diye böyle hep çok sevdiğim bir alandı. Peki bu alanda okumak istiyorsanız kalınlığa bakın. <laughs> Kendinizi geliştirmek istiyorsanız bu yol nereden geçer? Bu yol Ömer Adıgüzel'den geçer. Dramacıların dramacısı. Babaların babası Ömer Adıgüzel vardır Ankara'da. Ankara Üniversitesi'nde diyebiliyorum yanlış hatırlamıyorsam. Bölümü de kurdular yani sonunda. Gerçekten harikalar. Eğitimde yaratıcı drama. Bakalım içeriğinde neler var. Yani bu bence bu alanda ilgiliyseniz elinizde bulunsun. Kurslara gidecekseniz arada okursunuz, arada bakarsınız. Çünkü sadece pratikle olmuyor. Birazcık teorik bilgilere de ihtiyaç duyuluyor bu alanda. Mesela neler varmış? Yaratıcı drama ile ilişkili bazı kavramlar. Dram, drama, dramatik durum, dramatik oyun, dramatizasyon, dramaturji, yaratıcılık, iletişim, empati, animasyon diye başlıyor. Sonra yaratıcı drama nedir diye upuzun bir alan var zaten. Orada her şey. Zaman, odak, mekan, dil, hareket, atmosfer, mekanın özellikleri, araçları, yöntemleri, ısınması, canlandırması her şey içinde var. Bunu böyle zaman zaman açıp böyle elinize alıp okuyabileceğiniz bir şey. Ben hala öyle yapıyorum. Yaratıcı dramanın gelişimi, ilk öncüleri, tiyatro, tiyatroyla bazı yaklaşımların drama ile ilişkisi, oyun ve yaratıcı drama, Türkiye'de, bazı ülkelerdeki gelişim ve bugünkü durumu. Bak ülke ülke yazmış. Bulgaristan'da nasıl, Finlandiya'da ne durumda, Hırvatistan'da ne oldu, Portekiz'de nasıl gibi. Bunların hepsini bulabileceğiniz en büyük, bence en güzel yaratıcı drama kaynağı budur. Ömer hocamıza da selam olsun. Çok yardımsever, çok naif, çok böyle sevdiğimiz bir hocadır gerçekten, bir liderdir diyeyim ben. Zaten soranlara da benim Çağdaş Drama Derneği'ne gittiğimi ve burayı böyle gözü kapalı size tavsiye edebileceğimi hep söylüyorum, biliyorsunuz. Gene yaratıcı drama ile ilgili okul öncesinde yaratıcılık ve drama eğitimi diye böyle çok güzel derlenip toparlanmış bir kitap var.
Yani bu var mı? İnternette var mı hala? Emin değilim. Buradaki yazarlar çok iyi. Yani hocaların hocası Belma Tuğrul vardır. Ondan tutun. Gene dramanın en başı İnci San vardır. O işte Uğur Sak, Ali Öztürk, Meral Ören, Ömer Adıgüzel gene. Hani hepsinin olduğu bir kaynak isterseniz o da budur yani. Burada da çok güzel şeyler var. Bunu ben size şunun için tavsiye edebilirim. Yüksek lisans için. Neden? İçinde inanılmaz bilgiler var. Yani bu sadece drama olarak düşünmeyin. Yaratıcılıktaki temel kavramlar, yaratıcı düşünme teknikleri, okul öncesinde yaratıcılık ve sanat eğitimi, yaratıcılığın geliştirilmesi, çocuk yazını ve yaratıcılık. Bakın size bu hani çok fikir verebilir. Yüksek lisansımı neyle ilgili yapayım, nasıl bir alanda yapayım derseniz bence budur. Buradan açın, okuyun, okuyun ve kendinizi neye yatkın hissettiğiniz, neyle ilgili ne yapabileceğinizi, dans, devinim her şey var. Okul öncesinde dramaya giriş, okul öncesinde dramayla fen ve matematik eğitimi, çocuk yazını, okul öncesinde dramatizasyon, etkinlikler, ortamlar, sanat eğitimi ve drama. Yani bence bu kitabı bulursanız gerçekten çok yararlanabileceğinizi düşünüyorum. Sizleri fazla sıkmadan, bunlar biraz daha ders içerikli şeylerdi. Biraz da böyle roman türü şeylerden bahsetmek istiyorum. Çocukları anlamak, çocuk psikolojisini anlamak diyoruz. Sadece hep böyle ders türü ya da öğretmen olmayla ilgili şeyler okumuyorum ben de. Bir yerden sonra bazen sıkabiliyor. Daha farklı şeyler arıyorsunuz. Daha böyle çocuklarla ilgili, psikolojilerine inmekle ilgili şeyler arıyorsunuz. Çünkü sınıfınızda her zaman çok farklı durumlarla karşılaşacaksınız. O yüzden size böyle çeşit lazım, çeşit. Hani başka şeyler de okuyup, başka çocukları da görüp, bilip, duyup ne yapmak gerekir, nasıl olmak gerekir gibi düşünceler gerekir. O yüzden Köpek gibi büyütülmüş Çocuğu bilmiyorum duydunuz mu, okuyanınız var mı? Ben çok beğenmiştim, çok etkilenmiştim. Okuyanus yayınlarından çıkan, gene tabii yabancı bir yazarın, yazar değil hatta bir psikiyatristin not defterinden alınan, yazılan şeyler. Tam da bu aralar Kırmızı Oda meşhurken, çok seviliyorken, yani yıllardır ilk kez bir Türk dizisi izliyorum. Evet, biraz ağır yerleri var, çok etkileniyor insan ama sorunların kökenine inmek, her şeyin böyle sebebine inmek, çocukluğa inmek, o sevgisizliği, değersizliği ileriki yıllarda nasıl, neye dönüştüğünü görmek açısından güzel bir diziydi. O yüzden ona uygun, ona benzer bir kitap önerebilirim. Gerçekten bunun içeriği de çok güzel. Adından da anlayacağınız gibi sevgi gösterilmemiş çocukların durumunu anlatıyor. Bölüm bölüm anlatıyor. Okuması da kolay ve sürükleyici. Bence böyle şeyleri de okuyabilirsiniz. Pal Sokağı Çocukları, bilmiyorum neden, okuduğum dönemden mi neyden ama çok etkilendiğimi hatırlıyorum. Üzmüştü beni, böyle biraz hüzünlendirmişti ama bence öğretmen olacak kişilerin, öğretmen adaylarının, belki de velilerin de anne babaların da okuması gereken bir kitap diye düşünüyorum. O yüzden bunu da size klasiklerden böyle bir tavsiye olarak sunmak istedim. Tabii bunun dışında sunmak istediğim klasiklerden ama evde bulamadığım Beyaz Zambaklar Ülkesinde var. Kesinlikle herkesin okuması gerekiyor. Çok güzel kitaplardan biri. Peki Küçük Prens? Küçük Prens'i bilmeyen yoktur.
Şimdi Küçük Prens'in bizde 3 tane hali var. Bir Türkçe hocamız istemişti üniversitede bizden, hatırlıyorum. O zaman aldığım bir Küçük Prens var. Bilmiyorum gözüküyor mu? Bir tane Cemal Süreya ile Tomris Uyar'ın çevirisi olan, çünkü bir sen arkadaşımın, kardeşimin bana Çanakkale'den hediye olarak verdiği, Mercan için aslında hediye olarak verdiği bir kitap var. Bir de size önereceğim bunun İngilizcesi var. Altlarını çize çize böyle kelimeleri çevire çevire, henüz şöyle boşken, uzaktan eğitiminiz varken ve saatleriniz boş geçiyorken lütfen bence bir tane de hem Türkçe edinin hem İngilizce edinin. Önce isterseniz Türkçeyi okuyun. Sonra üstünden İngilizce ile geçmeye çalışın. Hem dilinizi biraz geliştirmiş olursunuz, kendinize bir bakarsınız. Hem de Küçük Prens zaten bir klasiktir. Okumayan öğretmen de yoktur diye düşünüyorum. Şöyle bir şeyim var. Bunun da bir serisi var. Onları zaman içinde almayı düşünüyorum. Bu Van Gogh. Kime ait derseniz Durmuş Akbulut. Durmuş Akbulut bu işi çok iyi yapıyor. Helal olsun. Çok beğeniyorum. Bunun bir serisi var dediğim gibi tüm ressamlarla ilgili, çocuklara ressamlar adı altında. Bu sizin bence elinizde bulunmalı. Hem siz okuyabilirsiniz. Yani içeriği o kadar güzel ki resimleri çok güzel. Baskıları muhteşem. Tabloları nasıl yapmış? Hangi tonlarda yapmış, niye öyle yapmış, hepsini bulabileceğiniz bir kaynak. Kendiniz de oturun bol bol okuyun. Sanata hep yatkın olmamız gerekir. En azından sanatı sevmemiz, takip etmemiz gerekir. Çok bir şey beceremiyor bile olsak sanatsever olalım yeter bence. Okul öncesi öğretmenliği için özellikle bence önemli diye düşünüyorum. Bunun da serisini gene alabilirsiniz. Picasso'su var. Bakayım neler vardı. Da Vinci'si var, Monet var, Dali var. Hepsi de var. Hem kendinizin okuyabileceği hem çocuklara sunabileceğiniz bir ömürlük kitap serileri bunlar. Peki bunun müzik versiyonları var mıdır? Tabii ki vardır. Doğan ve Egmont yayınlarından çıkan, araştırmayı unutmayın. Bay Majole Klasik Müzik Masallar serisi var. Bay Majole. Burada Bach var, Mozart var, Tchaikovsky var, Vivaldi var. Bunların içinde CD'leri var. Çok güzel kitaplara benziyor. Arada böyle kitapçılara gittiğimde görüyorum ama daha henüz alamadım. Almayı düşünüyorum. Siz de bir inceleyebilirsiniz. Bir etkinlik yaparken açarsınız klasik bir müzik, anlatırsınız. Hem kitabını okursunuz hem CD dinletirsiniz. Çocuklar için de güzel olur bence. Müzikten bahsetmişken Onur Erol'a değinmeden olmaz. Onur Erol da böyle okul öncesinin pirlerinden biridir. Müzik anlamında söylüyorum. Yıllarca onun Karamele Sepeti kitabını ve CD'sini yıllarca kullandım. Yani ilk yılımdan beri falan kullanıyorum diyebilirim. O yüzden evde bulamadım. Tabii ki de okulumda. İçinde CD'si vardır. İçinde harika kült olmuş şarkıları vardır. Çocukların dillerinden düşmeyen, uzaylılardan tutun, kara kediden tutun, spagetti. Yani çok eğlenceli, çok güzel şarkılar vardır. Hala ben o şarkıları öğretiyorum. Karamele Sepeti'ni incelemeyi unutmayın. İkinci kitabını da almıştım. O da okulumda, Müzikolaj. O da güzel bir kitap ama Karamele Sepeti'ni böyle ilk başta öneriyorum. Şimdi araya 2-3 tane de çok sevdiğim, güvendiğim arkadaşlarımın söylediği kitapları almayı düşünüyorum.
Araya alacağım. Sonra da kendimkilere devam edeceğim. Zeynep ve Burcu, onlara çok teşekkür ediyorum. İkisi de çok sevdiğim anaokulu öğretmeni arkadaşlarım. Zeynep'in bana söylediği Köy Enstitüsü Yılları, Talip Apaydın'ın. Eğer o yılları merak ediyorsanız, köy enstitüleri nedir, ne değildir, orada nasıl eğitimler almışlar, bu kitabı da alabilirsiniz. Diğer bir kitap Doğadaki Son Çocuk. Bence bu da çok güzel olabilir. Adı da böyle çok organik geliyor. Doğadaki Son Çocuk ve sonra ne oldu acaba? Ona da bir bakabilirsiniz. Yani bu söylediklerimi internetten güzelce araştırın. Hangisi kafanıza yatıyor, hangi konuyla ilgili daha çok merakınız var, onlara yönelebilirsiniz aslında. Burcu da bana Anne Baba ve Çocuk Arasında diye bir kitabı önerdi. O da gene yabancı bir yazarın. Doktor Hein Ginott diye yazılıyor. Ebeveyn çocuk iletişimini anlatan bir kitapmış. Gene buna da bir bakabilirsiniz. Ben de zaten bu merak ettiklerim arasında ben de yakında alacağım. Aslında anlatacağım daha çok çok kitap olabilir. Ama bir de şunu söyleyip bu bölümü kapatmak istiyorum, yoksa çok uzayacak. Bu da Vejeteryan Kül Kedisi. Çok tatlı bir kitap. İnanılmaz. Bak ne yazıyor altında. Büyüklere gerçekçi bir masal. Evet. Bu küçükler için değil arkadaşlar. Bu büyükler için, bizler için, özellikle kadınlar için. O kadar güzel ki anlatamam. Kül kedisi burada bunalıma giriyor arkadaşlar. Bildiğiniz kül kedisi masalı, baloya gitmek isterken başına gelenler ve aslında kendi istekleri neydi? Ne yapmak istiyordu? Becerileri neydi? Hangi kursa yazılmak <laughs> istiyordu gibi böyle kendini sorgulayıcı bir kitap yapmışlar. Bakın çizgileri falan çok güzel. Ne diyor biliyor musunuz? Bıktım artık prensten de ayakkabılardan da. Yıllarca birlikte yaşadıktan sonra prenslerin seni kurtarmayacağını anlarsın. Ne kamyon şoförleri, ne şarkıcılar, ne de bakkallar. Suçluluk duymayı bıraktı ve kendini affetti. Anladı ki seni kurtarabilecek tek kişi sen kendinsin. Ne 42 numara ayakkabı giymek önemliydi, ne 90 kilo olmak, ne 1.92 boyunda olmak, ne de 80 yaşında olmak. Yani bu şekilde böyle baş kaldıran bir kitap. Bunu böyle Mercan'ın büyüse de bir güzel ona bir anlatsam diye böyle içim gidiyor gerçekten. Kendisine güvenmeyi ve kendisine vakit ayırmayı öğrendi diyor. Sonra işte dans kurslarına gidiyor. Kendine vakit ayırmaya başlıyor. Ne istediğini farkına varıyor. Kendi gibi olan başkalarıyla karşılaşıyor derken masalımız çok mutlu bir sonla böyle kendini geliştirmiş bir kadının zaferiyle bitiyor aslında. O yüzden bu kitabın ruhuna bayılıyorum. Dediğim gibi bu da bence sizlerde olması gereken bir kitap. Açıp açıp kendiniz de okuyun. İleride çocuğunuza da okuyun. Bir gün gelir sınıfınızda da belki okursunuz. Neden olmasın, böyle uyarlama yaparsınız. Kızların aslında ne kadar güçlü olduğu ile ilgili. Üstüne de güzel bir resim çalışması yaparsınız. Belki bir yaratıcı drama çalışması yaparsınız. Çok da güzel olabilir. Şimdilik anlatacaklarım bu kadardı.
Aslında pek çok kitabım var. Dediğim gibi pek çoğu okulda, bazıları arkadaşlara verdim ve şu an yanımda değiller, evimde değiller. O yüzden belki serinin devamını gene araştırıp sizler için çekebilirim. Siz de gene internette araştırmayı unutmayın. Ya da gerekirse kitapçılara gidin, söylediğim kitaplara bir bakın. Sizin ilginizi çekiyor mu, çekmiyor mu? Ona göre alabilirsiniz diye düşünüyorum. Ezgi Öğretmen sınıfını unutmayın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorum yaparsanız da çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.